Bir grup vardı. Küçük bir şirketten geliyordu. Bir grup vardı. Milyon seller olmuştu. Bir grup vardı ki her comeback'te ister istemez beyaz taşıyordu. Hangi grup mu? ATEEZ, ATEEZ, ATEEZ. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ATEEZ'den Deja Vu. Hiç deja vu oldunuz mu? Yorumlarda buluşalım. <laughs> Çok. Abi geçelim, izleyelim. Let's go. Basıyorum play'e. Onun öncesinde Jongho bacağında mı sıkıntı vardı, bir yerinde mi ne sıkıntı vardı? Ondan dolayı performans sergileyemiyordu. Performans stage'de falan olmaması lazım. Bir de ne oluyor lan? Allah. Bastılar abi burayı. Daha fazla buraya basmadan önce videoya geçmemiz lazım abi. Yoksa basıyorlar burayı. Öyle şeylere inanıyor musunuz? <laughs> Lan konuya bak, nereye gitti. Göster. KQ. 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 Pink. Bu sahneyi bayağı beğenmiştim ya. Muazzamdı. Bu arada ben stillerini falan beğendim ya. Hongjoong falan saçları falan mükemmeldi bu arada. Tam böyle crush'tı, anlatabiliyor muyum? Her an herkesin piyasa olabilecek seviyedeydi yani. Aman tanrım, ne oluyor lan? Ay çok güzel gözüküyorlar. Uf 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 uf. ATEEZ'in var ya bu arada stilistleri mükemmel ötesi ya. Yani nasıl desem böyle her zaman şey olabiliyor. Abi bu sefer ne olacak? Çocuklar çünkü fazla göstermiyorlar. Gösterdikleri takdirde bile hani tam olarak istedikleri saç stilini falan böyle yansıtmıyorlar ki sürpriz olsun. Çünkü MV'lerden önce böyle biraz saç stillerini falan saklarlar. Stilistler falan olsun, şirket olsun. Çünkü hani ağız tadı bir anda değişsin, anladın mı izleyicilerin? Öyle düşünün yani. Her şeyi aynı şekilde değil de bir anda değişsin diye şey yapıyorlar. Burada da hepsinin çok değişik gözüküyor. Bak bir kişinin bile aynı gözükmüyor. Muazzamlar hepsi. Ne yapıyorsunuz? DJ ver bakın. Aman tanrım ne oluyor lan? Kanalizasyona gittik. <laughs> Bir şey diye bağıracağım. Ne diye bağıracağım biliyorsunuz burada. My boy. Bir dakika, o giriş. Burası güzel geçiş bu arada. Bayağı bir esrarengiz bir geçiş var. <laughs> Ama kanalizasyona gitmesinler de bir anda tuhaf ya. Reis ne oldu da yeryüzünden direkt kanalizasyona gittik. Çatı katından hatta. Saç rengi de mükemmel olmuş bu arada. Ay. Biraz sert bir giriş değil miydi kanka? <laughs> Kendimi ben Amerikan R&B videoların içinde sandım biliyor musunuz? <laughs> Bu hareketten sonra.
Abi yok ya valla. Ben senin bu arada ya nasıl desem ki ya böyle kelime kifayet yok, anlatabiliyor muyum? Çok da büyük konuşmak istemiyorum da. San böyle çok değişik ya. Var ya böyle düşünün böyle büyük ekran olduğunu düşünün, tamam mı? San çıkıyor böyle direkt ekran bir an daralıyor, şey oluyor böyle. Sadece sana odaklanıyorsun. Öyle yani. Muazzam bir vibe'i var ya. Görseli falan böyle. Nasıl bir dark visual oğlum bu? Nasıl bir kara görsel? Dudağındaki de manyak duruyor bu. <laughs> Sese bak. Geldi Kurt Reis. Bu yön görünce hep aklıma şey geliyor bu arada ya. Sürekli <laughs> Felix üstüne atlamış da King'in hep aklıma o geliyor. Bu arada mükemmel bu yeni saçları da çekti. Ay görsele bak. Yonsel kanka Allah. Bu videoda kimin <laughs> kaslarını açacağı belli oldu abi yavaştan. Uf, oğlum Yeosang. Yeosang'dan böyle görüntüler görmek çok hoş ya. Biraz önceki emlerde biraz arka planda kalıyordu biliyorsunuz. Ay bir görsel. Song var. Aman tanrım ne oluyor lan? Bunun muhtemelen bayağı bir hikayesi falan var ya. Ama anlayamadım ya. Ay. Ha bunu da şeyde izlemiştik. Teaser'da. Peki. <laughs> Jungkook'un bu arada text böyle stili falan değişmediğini varsayabildim ama zaten bu stilin üzerinde bayağı gidiyor. Bir saç rengi falan değişmişti. Bir de Yunho'nun biraz stili aynı bir kalmış ama hoş yani. Saç rengleriyle falan oynadığı için güzel durmuşlar. Ne oluyor lan? <laughs> Lan Yunho ne yapıyor kanka? You know? What's going on man? Yani lideri göster abi.
자꾸만 그런 눈빛이면 나는 곤란해요. 왜 저기요 내가 본 꿈에서 네 다음
Uf, Hongjoong'un buradaki görseli mükemmel değil mi bu arada? Bayağı iyi değil mi?
저기요 내가 본 꿈에서 네 다음 장면은 아마도
Aman suratıma geldi. Ay Hongjoong'un bu arada bak hiç görmediğimiz yerini yönünü görüyormuş gibi hissettim bu arada. Onun Songba saçını falan topluyor ya. Yemin ediyorum var ya çok fazla böyle sahne olduğu için 5000 defa durdurdum, kusura bakmayın. Aa Mino. O Mino Emine görüyoruz. Bir dakika. İşin gerçekçiliği farklı boyutu şu an burada yani. Ben 18 olduktan sonra böyle Minho'nun direkt sıkıntısı falan olmuştu. Ondan beri ilk defa gördüğüm için direkt yeni comeback'ine denk geldiğim için çok hoş, tuhaf hissediyorum yani. Yani buradaki Minho'nun şey görseli fark ettiniz mi? Biraz Ne alakası? İnsanların biasını mı çalmak istiyor? <laughs> Şey böyle yani bir solgun bir görseli var, fark ettiniz mi? Bayağı hoş ama. Aman. Ne oluyor lan? Gökyüzünden indi reis. Bayağı değişik bir sahneydi bu arada. Yoksa bakma kardeşim öyle geçerken. Hayırdır? <laughs> San ya. Ay. San yine şey. San yine şey. <clears throat> Türkçe. Türkçe. Geri gel. Bir dakika. Su içmem lazım. <clears throat> Ne diyeceğimi unuttum bu arada. <laughs> Geçiyorum. Burada cinayet aleti gibi bir şey abi bu MV bu arada. Size söyleyeyim mi? <laughs> Adam öldürürsün yani bununla. Bu işler böyle yürüyor. <laughs> Çok seksi yönünü çıkarmışlar ortaya bu arada. Yo sanki oha kanka. Ama ah neyse abi. Ah biraz soluklanalım. Genel olarak güzel. Her şey güzel. Konseptler olsun, çekimler falan olsun güzel. Ben zaten teaser'da şey demiştim hani inşallah MV'de de böyledir ve bize bu şekilde göstermezler dedim ki o şekilde oldu. Göstermediler. Hani cümlemiz sonuna kadar beklenildi. Yani direkt dediklerim arasından bir kelimeyle bir cımbızla bir kelime seçilmedi de tamamıyla dinleyenler zaten ne demek istediğimi anlar. Onun haricinde abi şunu demem gerekiyorsa ya bazı idolleri arkaya atmışlar ama şöyle diyeyim. Ya bazı yerlerde örnek vereyim. Farklı idoller ön tarafa çıkıyor. Era değişiyor. Yani birisinin mesela sahip olduğu ve görselleri veya ne bileyim vokali falan ön tarafa çıkıyor. Bazılarında da geri geri düşüyorlar. Bu normal çünkü çok fazla hepsini böyle aynı yere veya aynı MV, aynı müziğe falan katmaları çok zor olabiliyor cidden bu. Hani müzik seçimleri olsa bayağı fark etmiyor. Bana göre şimdi mesela şu ana kadar Seonghwa biraz geri plandaydı. Yunho biraz geri plandaydı. Bu biraz daha şey olmuş sanki. Sun'ın, Yeosang'ın erası gibi olmuş. Bana böyle daha çok dikkat çekici geldi ikisi. Öyle yani. Liderin zaten görseli falan bayağı iyi. O da biraz şey geldi bana. Onun haricinde öyle yani. Şu an güzel, bayağı iyi gidiyor bu arada. Görsel olarak olsun, şey olarak olsun, rap planları olsun, direkt visual olarak falan olsun bayağı iyiler şu an. O seksi dansları falan bayağı iyi. Çok güzel seksi dans ediyorlar bu arada. <clears throat> Aman nereye gidiyoruz kanka? Araba mı? Ne oluyor oğlum? Yarışıyor muyuz kardeşim? Çok kötü drift mi? Ver yükseği. Ver yükseği. Çok yüksek çıkmadık. Okey.
오늘도
Ne oluyor oğlum? Bayağı bir hikayeler dönüyor. Ben buraları pek kurcalamak istemiyorum. Çünkü teoriler veya hikayeler falan girince bu muhabbetlere bayağı bir şey uzuyor. Çok fazla kafamı kurcalamak istiyorum ki zaten zibilyon tane video çektiğim için bunlara kafa yorarsam bildiğim böyle 24 saatimin 25 saati K-pop'la geçmiş olur. O yüzden girmek istemiyorum. Burada hala hala vibe aldım bu arada. Şapka falan kesin o durumlardan bir şey. Say my name hala hala falan vibe aldım bu arada.
내 숨이 멎는다 해도 다음 꿈에서라도 find you in my heart.
Aman kim lan o? Wooyoung muydu? Hyeonjun muydu? Uf, aman arkadaki vibe çok güzel bu arada. Ses tonu. 5 saniyesinde gitmemiz lazım. Kanım dondu biliyor musunuz? Cidden kanım dondu. Abi Wooyoung'un Sun'ın böyle şeyleri çok güzel değil mi? Vahşi yönlerini falan ortaya çıkarması. Wooyoung da çok güzel yapıyor. Bunu San da çok güzel yapıyor. Müthişler ya. Sana Wooyoung öldürecek oğlum adamı. <laughs> Bayıltıyor. <laughs> Gözlere bak. Onu öldürdüm bakışı. Uf, Songma. You know what's going on, you know. <laughs> Ne yapıyorsun? You know, lan. Mingi, <laughs> oğlum Mingi niye kendinden geçti o kadar, bir dakika. Aman, Honjuk'tan liderden tam lider gibi bitiriş olmadım bu arada. Neyse hadi bitti yeter. <laughs> Hadi bitti yeter. <laughs> Ah, ne oluyor lan? Bitişi var. Bu Sunshine mıydı? Diğer şarkısı değil mi bu? Ha, bir şeyler geri dönüyor gibi. Neydi ya? Sunshine değil miydi? Eternal Sunshine işte, aynen. Garip. Neyse abi, videonun sonuna gelin. Video beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.